Gelmiyor lan kimse. Bir kişi gel. Allah Allah.
La geliyor geliyor, herkes geliyor. Bak sadece paraşütlere bak, havadaki paraşütlere bak.
Bakıyorum.
Bak bak bir squad var, bak gördün mü?
Bir grup bir de tekli. Bir de tekli var.
Aldık ki o zaman.
Ortaya atlasana, belki silah ver. Ha silah. Ana.
Allah'ın belası bana sıkan vermiyor.
O korktum lan, başkası zannettim. Lan oğlum. Ne oğlum burada?
Bitti.
Bu da öldü. Kasma ne lan? Hele. Diğeri altında. Oha oha. Ne oldu lan? Ne oldu lan?
Para basan 54.
Çoğunun silahı yok.
Bekle bekle.
Bekliyorum ben. Geliyor. Hı.
Atın lan.
Yine var.
Koz.
Bitti mi lan? Oo.
Of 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 of.
Böyle alırlar. Kar var burada. Gel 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 gel. Şey salsana.
Oy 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 oy, tamam ben buldum ben kar, buldum ben kar.
M7'yi salıyor mu?
Bence daha vardır burada, bir iki kişi falan vardır.
Kaç kilon var?
6.
Saklanıyor. Hepsi adam.
Harbi ya.
Evet. 8 var.
Allah ah.
Var lan kalmadı.
Nasıl ölmüyorsun lan sen?
Bunu mu vurdu?
Düşman görüldü.
Benden de öyle. Aa ses var.
Vallahi mı?
Önümde. Birisi atladı.
Vallahi mı?
Pusuyor burada biri.
Sal bana, sal bana.
Vallahi. Aa burada burada.
Düşman görüldü.
Bot la bu.
Bot değildir ha.
Gördün değil mi? Aa kaçıyor arkaya.
Düşman görüldü.
Bot. Bot niye silahla düşüyor?
Ya bot niye bizi geri...
Haksızlık hani. Hello bro. Botun... Aa bot değil sanırım. Vurmuyor lan. Vurmuyor.
Lan lan.
Baksana lan, vurmuyor.
Tabii ben inemiyorum, ben inemiyorum, ben inemiyorum, ben inemiyorum.
Aa.
Ben burada kaldım.
F'ye bas. F'ye bas.
Basıyorum inmiyor.
Bekle.
Ya bu niye vurmuyor bizi? Dur dur, çok değişik olaylar oluyor.
Bu da vurmuyor Allah'ım.
<laughs> Dur, çok değişik olaylar oluyor.
Hello.
<laughs>
Dur patlatayım seni. Gel buraya patlatayım.
Ay yapma yapma dur. Bekle geliyorum ben. Şuraya gelip geliyorum ben.
Ya bu ne?
Abi inmiyor ya, in ya.
Konuştu mu lan? Hello. Aa, adam lan bu. Selam selam.
Adam adam.
Türk müsün? Niye vurmuyor? Niye vurmuyorsun? Biz de vurmuyoruz ha, vurma.
<laughs> Abi ne oluyor burada? Dur geliyorum.
Evet diyor siz beni vurmadınız ben de sizi vurmuyorum. <laughs> Olaya bak.
<laughs> Vallahi mı?
Allah'ım ya. Vurma vurma gel.
Dur bakayım.
Lütfen. Vallahi bak orada. Bir çocuk bile. Ne?
Silah versenize, silah bulamadım.
<laughs> Silah bulamadım. Var ya elimde silah. Allah'ım.
Ne bileyim, sizinkiler güzel.
Git lan gelme.
Sen bizi niye vurmuyorsun?
<laughs> Abi bot gibi ya, bot gibi hareket yapıyor.
Dur dur
Siz bana vuracak mısınız?
Duymuyorum sen.
Acaba botlar mı konuşuyor?
Niye vurmuyorsun bizi?
Birinizi öldüreyim ama sizin hiçbiriniz bana vurmayın.
He oldu oldu, öldüreceğim birimizi, oldu. Başka bir emrin var mı?
<laughs> Vur Enes vur gidelim ya.
Dostum bir gelsene. Hayır bak şimdi sen vurma. Şu an benim seni vurmam gerekiyor. Kayıttayım ben şu anda.
<laughs>
<laughs> Kayıttayım şu anda. Şu an seni vurmam lazım. Ben de seni çok seviyorum.
Ne yapıyorsun?
Kendine iyi bak. Vuramam ya. Yapacak bir şey yok ama.
Kaçma kaçma bot.
Ömer kusura bakma. Yapmak zorundaydık Ömer. YouTube videosu bu çünkü.
Gel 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 gidelim gel.
Bu videoyu izlersen seni çok sevdiğimi bil.
Fişek at.
Tatlı Ömer. Aha.
Enes gel la gel kill lazım. Aha yine vurdu. <laughs> Birisi
La bunlar da bot. <laughs>
Düşman görüldü.
orada.
Tam bir şey diyor, havadan düşmüş.
Bunlar ne?
<laughs> Bu az önceki adam da mı havadan düştü?
Havadan düştü lan. Bunlar ne yapıyor? Bot olmayabilirler.
Ne yapıyorsunuz lan şurada, değişik olay.
Ekmek var mı ekmek?
Sen bir kardeşim. Hemen gidiyor lootlamaya baba. Arkadaşını lootlamaya gidiyor. Botlar bile hain ya. Vurayım mı artık? Heh, tamam.
<laughs> Kastı. Dolu bura.
Çok aa önde.
Aa yolda yolda yolda. Aa kaçıyor lan.
Kavra geçti bile. Kavra geçti bile.
Gel gel gidiyor gidiyor. Araba araba oğlum araba motorla gidiyor.
Vallahi mı arabayla mı gidiyor?
Öyle bir şey. Öyle bir şey diyor.
Bas.
O hızlı.
La koşarak gitti ya. Sen bizi var ya öldüreceksin ha.
Solda durdu sanki.
Ah.
Oha o ne lan?
Ne oluyor lan? Zil çaldı. Adamı gördüm. Bekle vurdum.
Aynen. Burada önümüzde.
Burada burada.
Marked a location.
Diğeri de burada.
Düşman görüldü.
Ha bakıyor. Bakıyor.
Nereden bakıyorsun?
Al kellesi.
Dur önümüzde başka bir ses var.
Burada. Burada.
Sakın düşme.
Vur lan.
Diğeri de orada. Pencerede. Hayır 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 ya.
Aldım burayı. Seni bitirmesin.
Düşman görüldü.
Bitiremiyor şu an. Hayır. Ama bitiremiyor. Onu vursana ya. Allah'ım bot. Rushlamaya geliyor.
Bak şu an vurdum bizi, gördün mü? Bak.
Ben hep bilerek
Bak ölüyoruz biz. Bak şu an gittik lobi.
I need a mag.
vurmuyorum ben. Video.
Aha.
Video video. Ağaç ses. Bot.
Bot. Kardeşim hoş geldin. Canım bendim canım. Sen de vurayım.
Selamünaleyküm. Kapattın lan aşağı. Kapattın lan o bilgisayarı. Aa bir tane daha.
Düşman görüldü.
Evet arkadaşlar, bot kill rekorumuzu kırıyoruz.
O adamın neyi var?
Öleceğim mi?
Pomp var burada.
Aa, şu eve girelim.
Evet var var.
Marked a location.
Bu evi çok merak ediyorum. Benim burada killim var, nerede? Yok, buna başka bot.
Gördük. Arabaya döndüm yaparız ya.
Bu eve girmeden ben aha buradan aha gel süsle. Süslüyorum ben burayı. Aha bir şey verdi. Çanta verdi.
Nereye? Dur ben şey alayım.
Vay.
La boş ver işte bana.
Vay. Bu ne lan, korku filmindeki müzik gibi. Bundan telif yemeyiz. Lan yeriz lan valla.
Dur.
Bizim müzikten telif yeriz anasını satayım. Adam bulsam bir kelle istiyorum, kelle. Adam göster bana adam.
Bak ne yapıyor lan bunlar? Basayım mı lan? Durun lan orada.
Aa kan çıktı ya. Abi kan çıkıyor ölmüyor, çok saçma. Dal dal. Annesi dalma tamam.
Çibiç. Bir gördüm. Aynen. İki. Diğeri de ağaçta. Bekle. Gel gel. Zıplıyor. Hayır kanka video.
Vallahi beyler.
Zehir abi.
Vallahi olmaz. Vallahi oğlum.
Abi abi abi. YouTube'dan takip ediyorum seni.
Beyler. Aa ya izin vermediler ki çocuklar, rank kasıyorlarmış. Vallahi vururdum normalde de. Rank şeyi bozdum. Bas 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 bas.
Tepeye çıkıyor.
Onlar bizim ekmeğimiz, bas.
Durdular.
Bu onlar mı? Kim bunlar?
Watch out!
Durdu. Onlar değil lan.
Bunlar bizimkiler onlar, bizimkiler.
Onlar evlerde. Vallahi mı? Bakayım. Bence değil. Ha onlar. Ya kendimi ya. <laughs>
Ben diyorum onlara ya.
Kalksana ya. Ya evlerde bu taraftan geldi ama. Ha burada. Aa, çok kalabalık. Vursana buradan bakıyor. Önümde. Bak vur.
Nereden?
Bana bak hani. Allah ne yaptın lan? Ben seni karşıda biliyorum. Yine var yine var. Bak geliyor.
Düşman görüldü.
Gördüm.
Duvarın orada.
Bekle.
Önünde mi? Bekle önden gideyim oğlum. Ya bak önünde. Canını bassın.
Kaç kişisiniz lan?
Başka nerede var? Yine var. Buraya alsana buraya.
Kitleyim ben.
Buradan vuruyor. Hadi kaçıyor kaçıyor.
Ha gördüm gördüm. Kaçıyor.
Vur. Vurmadım. İki tane kaçsın. Kaç lan oradan.
Bence bombaya gider. Ha. Ya şeye girdi büyük ihtimal. Buna girdi de.
Marked a location.
Ya niye alana kaçıyordur.
Bence ben öleceğim gibime geliyor.
Gel gel alana kaçıyordur. <clears throat>
Hayır alan. Ha gördüm.
Oha.
HS yedi. Aa HS yedi. Gel gel.
Bin bin.
Yoldan kaçıyor.
Watch out!
Ya HS atlamış kaskı vardı.
Yaktı bak.
Benzin basıyorum dur. Devam et. 3. Devam et, devam et. Hiç durma, devam et. Devam et, devam et, devam et.
Aa, kaçıyor. Kaç lan aşağı.
Tamam bu da gitti.
Burası iyi gibi. Önümüzde var mı adam? Şimdi görürüz bak adamları.
<clears throat> Neredesiniz ulan? 11 kişi var daha. Of bunların hepsini almam yok mu?
Hayır adam var. Sağda.
Ha bizimkiler bunlar.
Ya bunlar yine bizimkiler olmasın ya.
Bunları boş ver. Ha boş. Ha geç diyorum geç.
Ya onlar değilse birisi siyah siyah lan siyah.
Ha geç şu arabayı alalım gel gel. Gel gel <laughs> arabayı alalım gidelim. Ha.
Aa tipe bak. Bin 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 bin.
La la.
Açık lan hepsi.
La bitirmeyin.
Tara tara. Döneceğim ha full döneceğim.
Bizimkilermiş.
Oğlum gidiyor.
Killer.
Lan lan. Ne yapıyor oğlum bu? Ya o zaman burası değil işte ben.
Ha? Ha şuraya bas şuraya bas. Killer gidiyor. Gel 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 gel.
Ya burada adam vardı.
Ha?
Burada farklı bir adam var. İki kili iki. Burada bak bu evde de var bak bu evde de var. Orada bir kişi daha var. Bir kişi daha.
Yemek mi yapmışlar lan?
O şeyde burada burada. Helal gel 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 gel.
Oy. Öldüm zannettim ya.
Aa gördüm adamı.
Nerede?
Görüyorum artık.
Nerede?
Nerede lan? Burada ya.
Tamam bekle. Vuracağım.
Koşacak alana. Ha bak koşuyor. Bak lan buraya. Body vurdum. Baygın, baygın.
Nereye vurdun?
Burası var Samir.
Marked a location.
Binsene. Bin bin.
Onlar sağlam oynuyor ama haberin olsun. Burası bitti galiba ya.
Tepelerinde duruyor mu? Oynama. Burada duruyorlar. Onlar alan dışı değil mi? O biz de. Geldiler.
Aldım birine.
Helal. Bakalım. Bakalım.
Bas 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 bas.
Oha.
AVM sıkı bas.
Marked a location.
Hala sıkıyor.
AVM dene bak.
Burada duracak. Açar yok. Nerede lan? Helal be. Son iki onlar kaldı. Oh, nasıl oldu?
Oh. 25 25.
25 oluyor değil mi?
AVM için mi buluruz ya? Bu ne ya?
Vursana birini AVM'yle burada.
<laughs> Çağırıyorlar.
<laughs> Arabada bak, arabayla ciddi.
<laughs>
Vur.
Oy oy.
Düşünsene öldürüyorlar mı?
Oy.
Abi
Bitti.
Beyler elinize sağlık. Ha?
arkadaş eklesene mi?
Evet.
Abi arkadaş ekle ya.
Arkadaş ekleyeyim mi?
İsim ne? İsminizi verin.
Şu an çok mutluyum yani, bilmiyorum, olabilir.
Abi bak
YouTube videosu çıktı.
Roximero.
Roxy Emir yaz. Büyük bak. Küçük harflerle Roxy, birleşik büyük harflerle Emir.
Sen bana ID'ni versene.
Dur dur, önce beni vursana.
Her Roxy Emir, tamam, Roxy büyük harflerle Emir değil mi?
Ona vur.
Tamam bir dakika kanka, hemen yapacağım.
Ya da bizi vur abi, tak lobiye gerek.
Vursana bir beni
Sıkıntı yok.
Yok.
bayıtsana. İsmime baksana bir.
Senin bayıltayım mı?
Bunu bayılsın be abi.
Tamam. Önden çık kanka.
Bayıt bir beni.
Niye?
Benim
Ya beni bayacağım, beni bayacağım, beni bayacağım.
Ha sen misin? Tamam.
bak aynen abi.
Aa, bunu bak.
Roxy Mero, tamam.
Tamam.
Ha, isim bu.
Roxy. Ha, tamam, isminizi gördüm.
Bedava hasar. Roxy aldım seni de.
Canlı yayında kaç kişi izliyor abi?
Şu an 550 kişiyiz kanka.
Hadi sen bizi vur abi ya.
Beyler şimdi ben sizi vuruyorum.
Gelin selam verin.
Videom da çıktı. Canlı yayından ikinize de selamlar. Öpüyorum size.
Herkesin aşağı.
Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.
Hadi görüşürüz abi.
27 kill.
Yasakla banla.
Vay be.
Ah, ekmeğimizdeyiz.
Aşağı seni.
<laughs>
<laughs> Çocuğu duydun mu?
Aynen aynen.
<laughs> Bu arada artı 33 vermesi normal değil ya. Az daha verseydim be kardeşim. 27 killimiz var. 30 kişilik hasarımız var. 27 killimiz var. Toplam 30 kill Samir zaten ya. Samir boz zaten arkadaşlar.
40.
Çocuğun orada en sonunda.